Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bu videoda size e, NoRedirect için dork nasıl yazılır? Yani Hackbar'da kullandığımız eklenti olan NoRedirect için admin panel dork'u nasıl yazılır? Onu anlatacağım. Bu şekilde siz de e, web sitelerini bulup hackleyebilirsiniz. Daha sonra admin panelinde resim olarak shell yükleyip e, daha sonra P H P'ye çevirip tabii ki e, daha fazla siteye ulaşabilirsiniz. Öncelikle şuraya direkt admin panel finder yazıyorum. Daha önce girdiğim bir yer GitHub'tan, siz de faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Burada admin panellerin listesi var. Yazılımcı arkadaş bunları listelemiş. Kendinize bir tane seçebilirsiniz. Mesela admin index P H P. Şöyle alıyorum arkadaşlar. Mozilla'ya geçiyorum. Dork'u admin panel U R L'ini yazdım buraya arkadaşlar. Daha sonra ben inurl yazıyorum. Yani içinde bu U R L'i bulunduran siteleri bana getir. Demek inurl. Mesela şöyle getirmiş. Admin index P H P diyor. Bu siteleri deneyebilirsiniz NoRedirect ile. Bu videoda dork yazımını anlatacaktım ama NoRedirect'i de göstereyim basit bir şekilde. Bu Firefox eski bir Firefox. Şu an Hackbar eklentisi Mozilla kendisi direkt vermiyor. Eski Firefox indirmeniz gerekiyor. Ya da Cyberfox indirmeniz gerekiyor. Kullanmanız gerekiyor. O şekilde Hackbar'a ulaşabilirsiniz. Tavsiye ediyorum. Şimdi linki oraya yapıştıktan sonra sondaki uzantıyı siliyoruz. Yani admin panelinin burada olduğunu tahmin ediyorum. Bunları direkt açıyor arkadaşlar. Ee, yazılımcının siteyi kodlayan arkadaşın, admin panelini kodlayan arkadaşın if veya hangi döngüyü kullanırsa döngüden çıkmamasına çıkmaması ile oluşuyor. Neyse girmedi. Döngüden çıkmaması ile oluşan bir açık. Ee, günümüzde pek kullanan yok. O yüzden işinize yarayabilir. Neyse doğru kullanıma gelelim. Yazdınız. Mesela hedef site belirtmek istiyorsunuz. Hedef bir ülke. Her zaman yaptığımız gibi site iki nokta üst üste site Fransa. Yaptım mesela, Fransa'ya hedef almak istiyorum. Fransız. Yunanistan istiyorum mesela. Yunanistan.
Bunlar NoRedirect deneyebilirsiniz. Mesela denemeyeceğim, uzatmayacağım burada. Deneyebilirsiniz. Hackbar'da kullanmanızı tavsiye ediyorum çünkü birçok web uygulama açığını kolaylaştıran, sömürmeyi kolaylaştıran şeyler mevcut. Mesela L F açık, Local File Inclusion. Mesela şu çok kullanılan bir sorgu. E T C password dosyasını çağırıyor. Sonra null koymuş. Döngüden şeyden çıkıyor. Ya da X S S. Mesela şöyle yapalım. Script. Mesela burada da tag'ı kapatıp kendi tagımızı çalıştırıyor. Onun dışında Tamper Data var. Eski proxy yazılımlardan. Admin Bypass Queries. Mesela şöyle. Çok kullanılan bir sorgu mesela. Bunları bulabilirsiniz. S Q L sorgularınızı çalıştırabilirsiniz. Post istekleri yapabilirsiniz. Bu yüzden kullanmanızı tavsiye ederim Hackbar'ı. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.